Beşiktaş'ın yeni yıldızı Orkun Kökçü'nün milli takımda anlaştığı en iyi oyunculardan birisi olan Salih Özcan için transfer görüşmeleri durdu. Orkun kadar olmasa da iyi bir Beşiktaşlı olan Salih, siyah-beyazlı formayı giymek için can atıyordu. Ancak günün finalinde milli oyuncunun transferi sakatlığa takıldı. Transfer rafa kalktı. Beşiktaş, aslında Salih Özcan'la bir süre önce anlaştı. Ancak mali sebeplerden dolayı değil de milli takım oyuncusunun sakatlığı yüzünden bu transfer rafa kalktı. Özcan'ın sözleşmesi gelecek yaz sona eriyor. Dortmund'da son şansını kullanıp milli oyuncudan bonservis istiyordu. Piyasa değeri dört milyon euro. Şu anki piyasa değeri dört milyon euro olan Salih için Beşiktaş birkaç hafta öncesine kadar bu rakamı ödemeye hazırdı. Ancak dizindeki sakatlık nedeniyle yaklaşık altı haftadır sahalardan uzak kalan Özcan'ın geri dönüşünün ne zaman olacağına dair bir netlik olmaması siyah beyazlıların geri adım atmasına neden oldu. A B D'ye bile gidemedi Salih Özcan, FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda forma giyebilmek için Emre Can ve atletik antrenörü Denis Marshall ile birlikte İspanya'da çalışmalar yaptı. Ancak yirmi yedi yaşındaki oyuncu hem A B D'deki turnuvaya yetişemedi, hem de hala tam olarak formda değil. Diz probleminin ne zaman geçeceği henüz bilinmiyor.